Ayşe yazılmalı mıydı, yazılmamalı mıydı? Gerçekten bir soru işareti olan bir akşamdı. Bak bunun bir sürü şey var. Hatta ben buraya sopa getirecektim arkadaşlar da.
Var
Aa, var abi.
Var.
sopamız hem de
Hayır hayır, öyle
Hazırı var.
iki tane.
sopa değil. Öyle
Ha, sen
Kıracak mıydın?
sopa değil.
Haydar bayağı böyle.
Hayır hayır, kıracaktın.
Yok, kırmayacaktım. İki tarafı da kirli bir sopa getirecektim.
Diziyle çat. Kızılcık.
İki tarafı da kötü bir sopa.
Yaparız.
Ve o sopada ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktı insanlar.
Hallederiz.
Ayşe tercihi bence büyük soru işareti.
Bu arada bugün 30 Mayıs sevgili Kübra'nın 10.
Ya.
evlilik yıl dönümü.
Evet.
Hem sana hem de Mertan'a.
Bravo Kübra,
Çok teşekkür ederim.
Evet.
bravo.
Utandırma yine. Evet, teşekkür ederim bugün.
Nice nice 10 senelere diyelim abicim.
Vallahi kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin kaç sene Kemal abi?
Bizim bu senede tam 30 sene.
Vay
Maşallah.
Vay be.
maşallah.
İşte biz de 10 seneyi Allah'a
Maşallah,
Vay, helal olsun.
şükür devirdik iki çocukla.
maşallah.
İnşallah daha da
O bölümü geçmişsiniz siz. Hani kritik böyle şeyler vardır. Evliliklerin 5. 15. ve 25. yılları denir. O ilk 5. yıldan sonraki dönemde artık eşlerin birbirini tanımaya ve daha çok hani evlilik müessesesine daha istekli, daha arzulu hareket ettiği dönemdir. O ana kadar mücadele edersin. Doğru mu, yanlış mı, kişi karşındaki nasıl?
Sonra koy veriyorsun.
Ondan
<laughs> Koy var.
evliliği, bak Kemal abi
sonra bak.
Koy gitsin.
evliliği geçen Aydın abi lafı vardı. Siz de aynı şeyi düşünüyorsunuz. Uzatmanın yolu ne sizce?
Saygı.
Ha, tamam saygı değil.
Evet.
Esprisel hani.
He. Vallahi bilmiyorum abicim. Nedir?
Uzatmanın yolu.
Hayır hayır şey değil, Aydın abimiz dedi ya.
Ne demek?
Eşin her dediğine tamam diyormuş.
He.
<laughs>
Öyle öyle ama öyle gerçekten öyle yani.
<laughs> Yok abi. Kesinlikle katı.
Bizim de bu yaz kaç oluyor?
Kesin.
11 sene. Yok 11 sene vay be.
Vay be
Sizin mi?
Evet.
11 sene.
maşallah bir sene önce.
11 yıllık evliyiz.
Biz de işte 10.
Az değil vallahi, helal olsun.
Ben
İnşallah sana da Allah nasip etsin
Bekarlık
Amin.
de Allah.
Nice onlarına.
sultanlıktır diyorum ben.
Evet.
10 şey oluyor neydi?
<laughs>
Bronz yıl. Biz kutladık onu.
Bronz yıl.
evet.
Bronz yıl diyorlar. Siz gümüşü geçmişsiniz.
Gümüşü geçtik evet.
Allah Allah, ilk defa duyuyorum böyle şeyleri.
Evet altın falan böyle. Ya da gümüş mü? Altın mı ne?
Ama evlensen
Ben bilmiyorum.
Evlensen duymaya başlarsın, merak etme.
Ben bilmiyorum, ben
duyacaksın zaten.
Sen bir yola çık da yol sana gelir.
bilmiyorum. Ben sadece sayıyorum.
Evet.
Bu 10 sene olmuş falan filan diye öyle güzel.
Tebrik ederim. Hem
Maşallah,
Allah herkese nasip
Vallahi
maşallah.
Mertan'ı hem seni.
etsin inşallah.
amin, amin.
Çocuklarınızla beraber sağlıklı olsun inşallah.
Bir ömür boyu.
O yüzden
Amin hepimiz.
Amin.
zaten Hakan da biliyorsun siyah gömlek ya. Özellikle gömlek giydi aslında.
Tövbe ya gömlek.
Bugün.
Bak ya.
<laughs> Yas tutuyorum evet. Evet, evliliğe karşı bir insan olarak falan dermişim.
Hayır. Hayır yani gömlek giydin. Sen normalde gömlek giymezsin ya, o yüzden söylüyorum.
Ya açık söyleyeyim içeride bulamadım. Hep aynı tişörtleri giymekten.
Oh be, itiraf et şöyle ya.
Dedim ki gömleğimi giyeyim şuradan paşa paşa çıkayım yayına. Vallahi
Güzel olmuş ama
Güzel ama yakışmış seni
aynen.
yakışmış Hakan.
arada böyle görünce.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Belirli bir yaştan
Evet artık
Allah nazarlardan korusun.
sonra, pardon özür dilerim. Belirli yaştan sonra gömlek gerçekten çok şık duruyor.
tabii ki.
Tabii. Acun abinin bir sözü vardır.
Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs>
Gömlek her zaman gömlektir.
Gömlektir. <laughs> Daha geldi.
<laughs> Nagihan her zaman Nagihan'dır. Yürü.
Ama şimdi biz dönüyoruz tabii ki Ayşe'ye.
Evet.
Meksika tatili kazandıran Ayşe kendini bir anda <laughs> hop dedi Anıl'dan sonra potada buldu.
Evet.
Ben dün Sema demiştim, hatırlıyor musunuz? Hakan sen yoktun.
Evet.
Sema 2 oyla kurtardı. 3 isim oyla Ayşe çıktı.
Şimdi burada masaya yatırılması gereken tek bir kişi var, o da Batuhan. Şu anlamda masaya yatırılması gereken, olumsuz algılamasın kimse. Batuhan kendi de söyledi, benim kararım kritik dedi. Çünkü cepheler belli. Anıl'la Ayşe bir tarafta, Adem'le Sema bir tarafta. Batuhan'ın tercih etmesi gereken şuydu. Ayşe ile arkadaşlığım, samimiyetim artı Ayşe'nin performansını göz önünde bulundurup Sema'yı mı yazacağım? Yoksa adadaki güçlü otoriteyi, liderliği, hükümeti elinde bulunduran Adem'le Sema'yı mı yazacağım ya da onlara yaranacak mıyım? Ben olsam karar veremezdim. Zaten Batuhan'a da öyle oldu. Çünkü çok zor bir karar.
Evet, zor bir karar.
Çünkü diyor ki Adem'le Sema'yla da bir paylaşımımız var diyor. Biz 130 gündür buradayız diyor. Ayşe'yi de eskiden tanıyorum diyor. Gerçekten hani böyle yapıp çıktı ya konseyden.
Hı hı.
Ne alırsa alsın ne yapayım ya dedi çıktı. Öyle bir konseydi Batuhan için.
İki tarafa da yaranamayacağım dedi, değil mi?
Ben herhalde dediği gibi onu sabahlara kadar düşünürdüm ama ötekini yapardım. Ben Sema'yı
Sema yazar.
Sema'yı yazardın.
yazardım. Tabii. Ben Sema'yı yazardım.
Ben de.
Ya Batuhan'ın yerinde olsam şu Hakan olarak Ayşe'yi yazardım.
Ben zaten Sema demiştim dün.
Kesinlikle katılmıyorum. Batuhan'ın verdiği karar çok doğru bir karar.
Ayşe'yi mi yazmalıydı?
Eğer evet söyleyeyim, hemen anlatayım.
Neden? Dün Ayşe olmaz dediniz dün.
Hayır, ben Ayşe'nin ilk gün yazılmaması lazım. Meksika'ya götürdüğü için, arkadaşlarına sayı aldığı için yazılmak.
Ellerim titriyor.
İkincisi, <laughs> bugünkü olayda şu var. Arkadaşlar, eğer günlük düşünürseniz, eğer anı düşünürseniz geleceğin gelecekten gelecekler size neler kazandırdığını düşünemezsiniz. Eğer Batuhan dün Sema'yı yazsaydı, bugün de ünlüler kaybetseydi, Batuhan potaya girseydi, sıra ondaydı. Orada kim giderdi?
Kim?
Kim?
Sema Batuhan olayında kim gidebilir?
Sema.
Tartışırım. Onu tartışırım. Batuhan'la gitme riski
Ben.
Ben
Bak
daha fazla.
Batuhan'a.
bir şey söyleyeceğim.
Doğru söylüyorsun.
Ayşe ile kapışırım.
Daha iki oyun var bir de.
Ayşe ile kapışırım. Ama Sema ile girmek istemem.
Ben katılmıyorum. Ben katılmıyorum. Ben Ayşe ile girmek istemem. Ben Sema ile potaya girmek isterdim.
Ben seninle hemfikirim.
Batuhan'ın yaptığı işin çok doğru olduğunu düşünüyorum.
Çünkü bu zamana kadar değerlendirirsek özellikle Seda gittikten sonra Sema'nın yaptığı açıklamalarla beraber ben Sema'nın o agresif yönünün daha çok ortaya çıktığını düşünüyorum. O yüzden de potada bir karşılığının olabileceğini de düşünüyorum. Ayşe'ye baktığın zaman bu zamana kadar yükselen bir performansı var. Dediğin gibi bak Meksika'ya götürdü. Hem daha iyi takım içerisinde de daha sakin kalan bir Ayşe var. Herkes ona yükseliyor ama daha çok böyle oraları anlayışla karşılayan bir Ayşe var. Ben orada hem sıcak kitlesini de düşünerek Ayşe ile potaya girmektense Sema'yı karşıma isterdim.
Ama işte şöyle bir şey var Kemal abinin de söylediği. Şu çok net ki Batuhan dün yaptığı hareketle iki oyundan birini kaybederlerse potaya girmeme ihtimalini garantiledi.
Evet.
Niye? Çünkü eğer dün Sema'yı soksaydı potaya, ertesi pota Batuhan içerideydi.
Net.
Kesin.
Net.
Bak kesin diyorum.
Net.
Aksi bir durum bence, yani benim düşüncem.
Aksi bir durumda şimdi yani şu an itibariyle ilk aday kim olacak? Sema.
Evet.
Evet, sıra Sema.
Bir kere
Batuhan olmayacak.
Bence de.
bir de Adem'le Sema'yı da yanına çekti bu harekette.
Sonrasını hadi sonra sonra şey olursa.
Adem'le Sema'nın da hani biz üçümüzüz. Kırmızı takımda beraberdik. Sizi de şey yapmıyorum. Yanlış anlamayın, beraber hareket ediyoruz. O yüzden de Ayşe'yi yazdım. Yani Batuhan'ın çok artıları vardı. Ona artı şey kazandıracak. Lehte pozisyon kazandıracak.
Bence öyle olmayacak. Yine ilk harcayacakları isim
Tamam,
Peki bir şey
Batuhan.
ayrı bir yazılacak ama zaten.
söyleyeceğim. Ayşe bu durumdan sonra sonuçta bu durumu belirleyen Batuhan oldu.
Evet.
Ayşe bu duruma öfkelenmeyecek mi? Kalkıp Batuhan'ı yazmak istemeyecek mi?
İşte onu daha önceden
Ya da Anıl'ı da belki o durumda etkilemez mi?
Kendini korumak için Batuhan'ı değil Sema yazar.
düşüneceklerdi.
Çünkü bence Ayşe'ye göre de Ayşe şunu tahmin ediyordur. Batuhan'la potaya çıkacağıma Anıl'ı geçiyorum. Anıl zaten şu potadan çıkar. Yani 2 kere 2 4.
Evet, evet.
Ben Batuhan'la çıkacağıma Sema ile çıkayım. Daha mantıklı der yani mantık olarak. Ha, Sema dokunulmazlığı alırsa ki performansı hani alacak gibi de gidiyor. Bildiğim kadarıyla Adem'le aynı puandalar. Adem yüzdeyle yukarıda. Yani Sema işte Sema için bu oyun çok kritik. Sema buradan dokunulmaz çıkabilir biliyor musunuz?
Bu akşamki oyundan bahsediyorum.
Yani tabii diyelim ki bu akşamki oyunda Sema 6'da 4, 6'da 5 yaptı ve kırmızılar kaybetti.
5 yaptı.
Sema dokunulmazlığı alıyor aşağı yukarı tahminime göre.
Adem'in de oyunu belli olacak ama aslında.
Ya tabii ki ama hani 6'da 5 yaparsa büyük ihtimalle bence bir yukarı çıkar Sema. Çünkü yani aynı puandalar ama bence Sema'nın ileri doğru biriktirdiği puan daha fazla olabilir. Benim kendi matematiğime göre Sema oradan yırtabilir.
Olabilir, doğru.
Ama tekrar söylüyorum, ben kırmızı takıma teessüf ediyorum. Ayşe bütün takımı sırtında Meksika'ya götürmüş. Burada Kemal abinin dediği gibi katılıyorum. Şimdi ben programda çok düşündüm cumartesi. Dedim ki yani dedim, düşünsene dedim, Kemal abi bizi buradan alacak mesela Amerika'ya götürecek, Meksika'ya götürecek. Ondan sonra en azından birkaç hafta, bir ay, iki ay Kemal abiye bu konuyla alakalı bir minnet edersin değil mi mantık olarak? Çünkü öyle demiştin sen.
Bir destek ya, bir jest yaparsın aynen.
Tabii aynen. Aynen. Şimdi burada yaptıkları çok ayıp. Çünkü Ayşe, daha biz görüntülerin başında izledik. Meksika'da danslar ediliyor, geziliyor falan. 2 saat sonra sen Ayşe'yi yazıyorsun.
Konseri kaçırmışlar, üzüldüm ama.
Olmaz. Olmaz.
Teşekkür ederim Hakan'cığım.
Aynen.
Teşekkür ederim kardeşim.
Kemal abi bugün eminim ki zaten o da
Bir ima olduğunu düşünüyorum.
Efendim?
Bir
birazdan söyleyecektir.
Yok
Ayşe'yi yazamamalıydı.
ima var.
ama yok, o samimi olduğunu düşündüm.
Yok.
Vallahi samimi olduğunu.
Düşüncem samimi ama Ayşe ayıp etti.
Ama her zaman var.
Amadan öncesi çok önemli değil.
Ama her zaman var.